Evet, selamlar, ben Ata, bugün sizlerle birlikte Ranch Simulator serimizin on dördüncü bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki en sonki bölümümüzde neler yapmıştık ben tam hatırlamıyorum. Ha, bu domuzlar vardı, bizim domuzcuklar vardı, onlar büyüyordu. Ola, ola domuz, ola domuz, domuz. Ola domuz, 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 domuz. Şimdi biz bunların ineklerin sütünü aldık. Hele aldık. Hele inekler. Hele, hele lo, lo. Hele lo. Yok, almamışık. Herhalde biz aldık da oyundan çık gir yapınca bu da bir baktır bu arada. Bunu da kullanabilirsiniz. Hele inekler. Ola sütünüz lazımdır lo. Para ne kadardır lo? iki bin yüz otuz dört dolarımız vardır. <laughs> iki bin yüz otuz dört dolarımız var. Bu parayı iyi bir şekilde harcamamız lazımdı. En son güzel bir satış yapmıştık ve abi biz hala en son peynir yapmıştık değil mi? Bizim peynirlere de bir bakmamız lazım arada bir. Tamamdır, şimdi bunu şuraya bir koyalım. Bu akşam bizim için mesai var. Bu akşam bize mesai var. Şu inek lazımdır bize. Ben iyice köylü şivesine kaydım. Tamam, şu ineğin memesindekini bile alalım. Hele, hele gel. Hele gel sarı kız, sarı kız gel gel. <laughs> Yes yes klik. <laughs> Şunun da sütünü alalım. Temizinden. Gidelim peynir yapalım ondan sonra efendim. Bu bölümde e, ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Tam olarak kestiremiyorum. Köyde ne eksik var? Çift... Ya ben buna köy diyeceğim ya. Şu çiftleri boyayabiliriz. Ee, zaten bunların yemlerini falan filan artık biz doldurmuyoruz. Ee, bu sebepten aa, biz doğru yeri değiştirmiştik, mekanı değiştirmiştik. Ama bunların bir e, şey e, biz şimdi biçme makinesi alacaktık değil mi? Doğru. Peki bizim şeyimiz var mıdır? Yoktur. Maküfümüz yoktur. Buradaki peynirlerimiz vardır. Buradaki peynirler vardır. Yoktur. Ee, bizim mavi küf almamız lazım. Ancak dur, oyunun hızı tamam, okey. Biz hemen gidelim abi. Ben bu arada bu oyunu orta ayarlarda oynuyorum. Size de öneririm orta ayarlarda oynamayı. Ama tabii grafiğe önem veriyorsanız yüksek ayarlarda da oynayabilirsiniz. Ben tabii ortada oynuyorum da ben şunu bir tık şuraya kaydırsam. Açı çok değişmedi değil mi? Tamam. Ya bu oyundan oyuna değişen kamera açılarım var. Aslında çok fazla farklı bir şey şey etmiyor ama. Mesela FIFA oynarken biraz daha gözümden uzak bir yere koyarım kamerayı. Neden? Çünkü ee, hani olabildiğince hani kameraya bakmam. Çünkü benim kamerayla işim olmaz. Ama ranch'tayken kameraya genel manada çoğu zaman bakıyoruz da. Şöyle olsun. Heh, tamam. Ee, bizim şu peynir işini biraz abartmamız lazım. Biraz fazla fazla peynir satmamız lazım. Bir de bakalım abi garajda ne kadar peynirimiz var.
Hani garajda ne kadar peynirimiz var? Hoppa dur ama mermimiz yok değil mi? Tamam, bu, bunun mermisi var. Şuraya bir dolduralım. Tamam, güzel. Başka hayvan çıksa da şu an çok umurumda değil. Şurada da bir hayvanı öldürdüydüm ben videonun dışında. Ee, Ranch Simulator'da videonun dışında çok fazla bir şey yapmadım. Hatta yapacağımı söyledim ama yapmadım. Yapmayı da düşünmüyorum. Neden düşünmüyorum? Çünkü hocam ben zaten hani burada deli gibi peynir yaptık. Bak burada deli gibi peynirimiz var. Amına koyayım, bir an farklı bir mesaj geldi zannettim. Dedim ne alaka amına. Biz zaten deli gibi peynir yaptık. Hani deli gibi hem de yaptık. Hani zaten videonun dışında odun modun kırmam için bir gerekli bir gerekçe görmedim. Hani ona harcayacağımız zamanı farklı yerlere harcarız. Daha elverişli olur. Mesela şu peynirleri şuradan bir alalım artık. Şunu koyalım. Sabah saat yine tam böyle de oldu. En azından mavi küp boşa gitmedi. Sabah yine e, gideceğiz. Peynirimizi yapacağız. Pardon, sütlerimizi sağacağız. Peynirlerimizi o zaman yapacağız. Ama şimdi ben şunları şuraya bir koymam lazım. Oo, yağmur başladı. İnekler üşüyorsunuz mu lan? Lan. <laughs> Lan. Şu peynirleri de alalım. Hemen bunları da şuraya koyalım. Yalnız sağlam fırtına çıktı. Vallahi çok sağlam fırtına çıktı. Havada bayağı karardı. Bizim metalimiz var mı? Hatırlıyor musun? Var. Var var, güzel. Ama bir saniye. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Heh. Metali nereye koyduyduk? Buraya koyduyduk. Tamam, metali neden mi istedim? Yok, burada yok. Heh. Koydum mu ki lan oraya? Şimdi metal neredeydi? Heh. Bir şey söyleyeyim. Bence orada fazla var ya. Evet evet. Bak ne güzel abi. Loş ışıkta peynirlerimizi yapacağız şimdi. Ananı sikeyim, küfeklemedim deme ben onları. Ananı sikeyim ya. Öyle gecenin karanlığında iş yaparsak olacağı bu.
Ama yapacak bir şey yok. Bu arada ben soğuk içecek olarak kahve tercih ettim. Siz farklı bir şey tercih edebilirsiniz. Eğer kullanıyorsanız sigaranızı almayı ihmal etmeyiniz efendim. İşten okuldan geldiyseniz de yanınıza bir yemek yapıp e, bir de su almayı unutmayınız efendim. Evet, şimdi şu arkadaşların küflerini yapalım. Şimdi bunları zaten küf eklemediğimiz için bunları koyalım. Zaten bunlar seri seri hızlı hızlı olur. Burada sekiz tane kalmış. O zaman iki tane de lamba yapalım. Bari de hiç uğraşmayalım. Heh. Mesela şu şuraya gelse. Aa, gelmiyor. Niye gelmiyor? O zaman onu şöyle yapalım. Hı. Bir tane de şuraya koyalım çünkü orası çok karanlık oldu. Neredeydi? Heh. Aynen. Her yeri aydınlatmasak bile yine sağlam üç beş bir yere aydınlattık. Ee, şunları kapatıp benim göğsüm açık değil mi lan? Heh. Ya göğsüm açık olsa sıkıntı yok da. Ya ben yine de sevmem. Bizim piknik şey kamp neredeydi? Bayağı yağmur yağıyor. Bayağı yağmur yağıyor. Şimdi ben bir çukur açayım. Bir daha bir gidelim serisinden. Oo, hala yağmur yağıyor. Oo. Tamam, kendi sesimi duyamıyorum oğlum fırtınanın sesinden. Sağlam yağmur yağıyor. Bir gidelim abi. Ananı sikeyim. İn. Bir gidelim. Ee, bakalım. Bizim domuzlara falan ya da peynire iki x falan vermiş mi? Verdiyse elimizde olan peynirleri çıkartırız. Bu yeni olan peynirleri bekleriz. Ee, domuza verdiyse domuzlarımızı satarız. Şu anlık hani e, açıkçası dışarı çıkıp avlanmalık bir durum yok ama önümüze bir hayvan çıkarsa tabii hayvanı öldürmekten de çekinmeyiz. İlla ki işimize yarar yani. Ee, şu anlık hani çok fazla bir şey görmüyorum ama bir bizim çiftçi ablaya gideriz diyeceğim. Onun da çok fazla bir şey yok. Peynir, beyaz küf, sığır eti, kaymak diyor. Bir de ben şu ışığı kapatayım. Heh. Tamam, güzel. Şimdi hocam gideceğiz habire e, çiftlikten bizim çiftliğin ne eksiği var, ne fazlalığı var, ona bir bakacağız. Neyi yapsak daha güzel olur, neyi yapmasak daha iyi olur. Onlara bir bakacağız. Şu an paramız var. İstesek kıyma ve sosis makinesi alabiliriz ama şu anlık hani bunlara almanın mantıklı bir karar olup olmayacağı konusunda tereddütlüyüm. Çünkü Ee, çok büyük bir önem arz etmiyor derken yine vuramadım. Bu sefer vurdum. Gözümden kaçmaz. İyi bir avcıyımdır, iyi bir keskin nişancıyımdır. Gözümden kaçmaz. Karı geliyorum karı. Selam aleyküm kardeş. Heh. Buradaki peynirler yüzde otuz olmuş, tamam. Domuzlar bayağı bir büyümüştü abi. Domuzları alalım yavaştan artık. Hani iki tane erkek domuzu alıp onları kesebiliriz. Şu dişi domuz değil değil mi? Tamam güzel. Bu erkek domuzu alalım. Mesela şu erkek domuz mu? Dişi domuz mu? Erkek domuz gel. Şunu alalım. Tamam. Bunları öldüreceğiz. Çünkü ee, bizim için fazlalıklar. Eyvah. Baga girdi. Düş artık amına koyduğumun domuzu. Heh. Tamam. Tamam. Ee, bir de gidelim soğutucu alalım abi. Çünkü bunları koymak için soğutucu lazım. Sanırım üç tane soğutucu alsak fazla fazla bile yeter. Domuz eti iki x'e geldiğinde abi bir kutu domuzdan, bir soğutucu dolusu domuzdan bir nokta dört yüz yirmi dolar tarzında bir nokta dört yüz kırk dolar da alıyor. Yani bin beş yüz, bin dört yüz dolar tarzı bir para alacağız. bin dört yüz küsur olabilir. Sağlam para alacağız yani en azından onu biliyorum. Ya gelmişken mavi küf almanın bir anlamı var mı da şu anlık çok fazla zaten peynir. Ananı sikeyim, biz inekleri sağmadık ya. Kız biz inekleri sağmadık. Koş. Köylü ineklerin kaçıyor. <laughs> Bu arada on altıncı bölümde bir ya da yirminci bölümde mi bir sezon finali yapsak? Aynen yirminci bölümde bir sezon finali yaparız. Aman ananın anan anan. Hı. yirminci bölümde sezon finalimizi yaparız. Kaç bölüm? altı bölüm falan bir şey kaldı ya. Çok bir şey kalmadı. Den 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 den. Nereye gidiyorsun? Sana ne? Şimdi hop şunları bir alalım. Sağlamına et çıkar yalnız. Sağlam et çıkar. Sağlam çıkar dedim. Şuraya abicim şöyle yavaştan alalım. Şu ikisi boşa kaldı, tamam.
Bir de zaten şurada bir boş kutumuz vardı. Onu da alalım. Aslında iki tane alsak kafiymiş. Ama biz tabii salaklık ettik. Fazla fazla aldık. Dört tanesi kalacak diye düşünüyorum zaten. Kaldı zaten. Aynen. Bunların hepsi domuz eti dolu. Ee, bunların hepsini satacağız. Tamam. Şunu da koyalım. Şunu da şuraya alalım. Bizim şu konteynerleri alalım. Hop, benim sigara kül oldu. Ben geçen akşam bir salaklık yaptım değil mi? Ha yok, yapmamışım. Şu peynirler olduğu zaman sağlam para gelecek bize abi. Hakikaten, hakikaten çok sağlam bir para gelecek ama. Onları sattığımız zaman, bunları da sattığımız zaman şey yaparız ya. Çim biçme makinesi alırız. Çim biçme makinelerine özel ben video atarım. Varsa hastası çimlerin biçilmesini seven. Onları özelinden şey yaparız. Hop. Şunu koyalım. Heh. Bu arada bizim kanalın üyelik kısmı açıldı, ben bunu söylemedim. Ee, şimdi üyelik kısmında benim bilgim olmadığı için ben şey yaptım onlara. Özel ayrıcalıklar ekledim ama inanmayın. Çünkü bir anlam ifade etmeyecek. Yani, e, aldığınız zaman hani gene talep ederseniz şey yaparız. Yorumlar kısmında sizin isminizi söyleriz ama yani, e, özel olarak bir ayrıcalığınız olmayabilecek. Ya olmayacak, onu bir söyleyeyim. Çünkü e, hani ben kanalın şey kısmını, katıl butonunu şey yapmak için açtım. Destek olmak isteyen varsa, hani şu oyunu çek lan, ipne al, bu da paran <laughs> demek isteyen varsa kanalın katıl kısmından katıla tıklayıp e, özel aboneliklerden faydalanabilirler. Normalde biliyorsunuz ki bir videonun sonunda söylerim. Abone olmanız falan filan, beğenin gibisinden. Onun dışında herhangi bir şey söylemem ki sosyal medya hesaplarımız var. Twitch hesabımız var, Twitter'ımız var, Instagram'ımız var, TikTok'umuz bile var ama söylemem. Çünkü gerek görmem. Biz bu yine sağdık mı sağmışız. Gel beyaz. Milka ineği gel. Heh. Bunlardan bunlardan da peynir yapacağız. Peynir işine sağlam girdik hocam. Bu peynir işi bizi bayağı bir götürecek. Ama belli bir yerden sonra güzel bir para elde ettiğim zaman bu peynir işini böyle hani belki beş bölüm belki altı bölümde bir yapacağız. Çünkü ee, neden bunu söyledim? Çünkü hocam gerçekten peynir işi bir yerden sonra çok ama çok tekrara giriyor. Kendini çok tekrar ediyor. Hani bayağı bir tekrara girecek peynir işi. Bu yüzden e, hani bu peynir işini bu kadar Bu peynir işini bu kadar çok abartmak istemiyorum. Bundan üç çıkacak, iki kalacak. Biz gidelim mavi küf alalım. Keşke markete gittiğimde alaymışım. Bir de benzin alalım biz abi. Hazır gitmişken. Koş. Abi on beşinci dakikaya geldik. Daha hiçbir sikim yapamadık. Ya hiç yoktansa bu bölüm hani peynirleri yaparız. Belki bir sonraki gün mavi küfe iki x gelir. Ondan yararlanırız. Ee, şöyle üç beş tane. Tamam, iki tane yeter. Hatta üç tane alalım. dört tane aldım. Bütün parayı yedim. Bütün para gitti. Bütün para gitti. Başka mavi küfe alamayacağız. O yüzden iki x'in bir tık erken gelmesi lazım. Ya en kötü domuz etini satarız amına koyayım. En kötü domuz etlerini satarız. Ağaca girmediği sürece sıkıntı yok. Bazen ağacın içine falan giriyor, deli ediyor beni. Ama şu tarlayı hafiften, tarla demişim. Şu bizim şeyleri hafiften bir düzeltmemiz lazım. Yani hiç yoktansa şurayı bir düzelsek fena olmaz. Ya kardeşim ben niye enayi gibi elimle taşımak zorundayım? Binaya arabayla girdi. Şok şok şok. Ekranları başındaki izleyicilerimize söylüyoruz. Alkollü araba kullanmayınız. Yoksa siz de binaya benim gibi arabayla gi- Ananı sikeyim! Ananı sikeyim! Ben böyle işi sikeyim ya. Sakin ol. Tıklama. Şimdi tıklama. Adamsın. Ya bunlardan bana para gelmiyor ki amına. Bunlar bana para vermiyor ki amına. Şu an bu kaymakları yaptık da bizde şey yok. Kalas malas da yok. Anasını sikeyim. Ha varmış. Bu değil. Bu. Var mı? ellilik tamam.
Hı. Hangisini açalım? Bunu açalım. Bunlara sadece kalas lazım. Bunlar çok önemli olmadığı için sadece şunları alacağım. Onlar be, şey küfsüz. Küflü olmayan peynirler bunlar. Onları şey yapmayacağım. Bunları yerleştirdikten sonra bir benzin almaya gideceğim. Benzin alacağız. Şey yapacağız. Ee, bu bunların rengini falan değiştireceğiz. Kırmızıya boyayacağız. Tabii para varsa. Para kaldıysa. Ya en kötü şey satarız ya aman. En kötü gideriz. Ah, bu da küfmüş. Küfsüzmüş. Tamam, bunu yaptık. Bunlarda bir olma durumu falan söz konusu mu? elli beş elli beş. elli beş elli beş. Bunun benzin deposundaki benzin ne alemde? Tamam, hadi gitmişken zaten gideceğiz. Bunu da dolduralım. Gidelim dolduralım hocam. Şöyle. Benzinimizi alalım, tamam mı? Benzini aldıktan sonra bir sonraki bölüm bu çift, e, çiftlikle ilgileniriz. Hani hiç yoktansa prototip, yani prototip taslak olması açısından evleri tas, e, hazırlarız. İşte bu soğutucu, işte yemler için. E, ondan sonra siz söyleyin onun adını. Et e, yerlerini açabilmemiz açısından onları şey yaparız. Hayvan var mı diye bakıyorum ama sanırım yok. Yalnız bizim o iyi gelir getirdi ya. O iki bin beş yüz dolarlık satış yaptık ya. Şey şey. Yakıt tankeri getirdiğimiz dayı vardı. Heh. O bize sağlam para verdi hocam. O bize çok sağlam para verdi. Ulan aman koyayım. Yakıt tankı niye burada yok şimdi? Bu benzin şeyini sikmişler galiba. Ona bile bir girmiş sağ. Aa, keşke bunun içine girebiliyor olsak. Dur. Arabadan in. Arabadan. Ananın amını diyeyim. He. Güzel, bitti. Ee, petrol kuyusu falan açmak istiyorum da petrol kuyusunu şu an açmak çok mantıklı değil. Ama yine de bir taslak olması açısından hem de size göstermelik olması açısından şey yapılabilir. Hani nereye açacağınızı hem gösterebilmek açısından. Buraya açılıyordu ya. Açılıyor, açılması lazım buraya. Oğlum burası değil miydi amına koyayım acaba? Böyle altında pet, ya siyah bir sıvı vardı. Ben kendi save'imde açmıştım buraya. Değişiyor mu amına koyayım her save? Aa, abi buldum lan.
Nasıl gitti? Elimin önün... Tamam. Ya burada bir yerdesin işte amına koyayım ya. Burada bir yerde bir petrol kuyusu vardı hocam. Ben kendi sevimde burayı açtım, çok iyi biliyorum. Hatta buradan ben derim on bin, on bin yirmi bin bir gelir elde ettim ya. Ben kör değilim amına. Oğlum her şey başına değişiyor mu burası? Nasıl lan amına? Peki beyler, size daha önemli bir soru soracağım. Araba nerede? Burada. Vallahi amına koyayım burada vardı. Ana avradını satayım, niye yok ya? Hatta bak şurası olduğuna çok eminim. Burası simsiyahtı. Bir ara daha buldum. Ben avcılık işine giriyorum bak. Avcılık işine girmiyorum ya şu an. Deli gibi kovan buluyorum amına. Oraya mı gittin amına? Nerede? Aa kurt. Ha bunları öldürelim şimdi. Aha bir kurt daha buldum. İyi. Ananı sikerim. Bir ara buraya gelelim. Sağlamına et var çünkü de. Şu karının oraya da gideceğim ya. Nasıl ölmedi lan o tekte? Burada da genelde hayvan mayvan çıkıyor ya. Belki yine tilki görevi verir. üç yüz dolar sağlamını alırız. Ondan sonra da avcılık işine girmek için paramız oluyor. Ee, hem ayı var. Abi sakın. Abi sağlamına hem de ayı mayı da var ya. Hayır ya.
Bizim şu tilkiyi de vurmamız lazım. Bir tanesi öldü. Öldü mü lan o? Vallahi öldü, hareket etmiyor. Ananı sikeyim, zıplayarak vurdum. Çok iyi oldu bu. Tamam, tilkileri de vurdum abi. Bir sonraki bölüm hem buraya gelelim hem de arıcılık işini hallederiz. Hallederiz. üç yüz dolar paramızı alalım. Tamam, iki yüz dolarmış pardon. Güzel abi, buradan hem deli gibi hayvan eti çıkartacağız. Sağlam, sağlam, sağlam. Çok güzel, çok güzel sağlam para elde edeceğiz abi buradan biz bir de. Şimdi bu bölümlük burada sonlandıralım bu bölümü. Bir yere çarpsan da düzeltsen kendini. Nereye gidiyorsun amına? İnadına buradan gitmiyorum amına koyayım. Yolu da uzatacağım. Hı. Den amına. Amına. Den am. Hı. Yavaştan hocam videonun sonuna da gelelim. Evet hocam, izlediğiniz için teşekkürler. Güne ve abone olmayı, like atmayı unutmayın. Açık versin. Burada bölümlerin gelmesi istiyorsanız ben yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.
If you try, you just might get a little bit of trouble. K N I F E, right in your side. You will never see me coming. You go die if you try, you just might get a little bit.